ForInvest.
Alım satımda nelere dikkat etmeliyim?
Alım satım yaparken bazı kriterlere ihtiyacınız var. Teknik analiz bilebilirsiniz, biraz daha takas okuyabilirsiniz ya da temel analize odaklanabilirsiniz. Tüm bunlar bir süreç ama bunları öğrenirken aynı zamanda aracı kurum raporlarından yine ForInvest'in size sunmuş olduğu yabancı takasından, aynı zamanda e, alım satımlardan, tüm raporlardan da faydalanmanız olası. Burada teknik analiz alım satım noktasında aslında size son derece yardımcı olur. Aslında temel analiz neyi alacağınızı belirlerken teknik analiz ise neyi nereden alıp nereden satacağınızın bir göstergesidir. Bunun yanına aynı zamanda takas analizini de ekleyebilirsiniz. Çünkü Türkiye gelişmekte olan bir ülkedir ve dolayısıyla piyasa sığ olduğu için büyük balıkların izini takip etmek için genelde takas analizini kullanırız.
ForInvest.